Arıza bildirimi işlemler sekmesinin altında yer almaktadır. Arıza bildirimi penceresi aracılığı ile istasyonumuzda yer alan sabit merkez telsizi, araç telsizi, el telsizi, GPS, navigasyon ya da tıbbi demirbaşlar ile ilgili arıza bildirimi talebinde bulunulmaktadır. Arıza bildiriminde bulunabilmek için demirbaşlar sekmesinde imlecimizi getirdikten sonra Enter tuşuna basılmak suretiyle istasyon içerisinde yer alan ve ayniyat birimi tarafından sisteme yüklemesi yapılan demirbaş malzemelerin kayıtları görüntülenmektedir. Hangi cihaz ile ilgili arıza bildiriminde bulunacak ise eğer sol taraftan o cihaz seçilir. Seçilen cihaz ile ilgili bilgiler sağ tarafta görüntülenmektedir. Arıza bildiriminde bulunabilmek için arıza bildirimleri alanına gidilir. Bu alan üzerinde boş satır tıklanmak suretiyle sağ taraftaki alanların aktif ya da sarı hale gelmesi sağlanır. Arıza ile ilgili oluş tarihi, oluş saati, arızamızı ilgilendiren malzememiz araç ise aracın kaçıncı kilometrede arızalandığına dair kilometresi, arıza ile ilgili bir açıklama girildikten sonra kaydet butonuna basılarak sol tarafta bir adet kayıt oluşturulur. Sol taraftaki alan birden fazla kez giriş yapılabildiği gibi kayıt olarak sıralanabilmektedir. En güncel satır en üstteki satırı teşkil etmektedir. Kaydetme işlemini tamamladıktan sonra kaydetmiş olduğumuz satır seçilir ve bunu ilgili birime bildirme işlemi gerçekleştirilir. Bu işlem bildirilen birim seçeneğinden bildirilecek olan birimin seçilmesi işlemi yapılarak gerçekleştirilir. Bildirilen birim seçeneğindeki sekmesindeki birim seçenekleri seçilmiş olan malzemenin türüne göre değişiklik göstermektedir. Seçilen malzeme GPS, navigasyon, telsiz gibi haberleşme birimini ilgilendiren bir ürün ise bu seçenekler içerisinde haberleşme birimi ya da tıbbi cihaz ise teknik destek araç ya da tıbbi cihaz birimi karşımıza çıkmaktadır. Bildirilen birim seçeneğinden bildirim yapılacak birim seçeneği seçilir. Bildirim ile ilgili bildirim açıklaması doldurulur ve bildir butonuna basıldıktan sonra bildirimimiz ilgili birimin, konunun muhatabı olan birimin önüne düşer. Bizler yapılmış bildirimler alanından bu yapmış olduğumuz, kaydetmiş olduğumuz arıza ile ilgili bizim yapmış olduğumuz bildirimleri buradan ulaşabiliriz.
Aynı şekilde bildirimler alanından da birden fazla kez bildirim olabilir. En üst satır en güncel yapılmış olan bildirimi teşkil etmektedir. Bildirim işlemi gerçekleştirilmeden önce istenirse dosyalar seçeneğinden boş satır tıklanmak suretiyle dosya yükle butonu kullanılarak dosya seçeneği aracılığıyla bilgisayarın herhangi bir sürücüsü ya da alanı üzerinden dosya seçim işlemi yapılarak aç butonu kullanılarak görüldüğü üzere yükle butonuna basılır. Lütfen bekleyiniz yazısı geçtikten sonra pencere kapatılır ve ilgili alanda dosya kaydetme işleminin gerçekleştiği görülür. Yeni dosya yükleme işlemi yapmak için boş satır tıklanarak biraz önce saydığım işlemler aynen tekrarlanır. Hatalı dosya yükleme işlemi yapmış olduysanız eğer dosya sil butonu aracılığıyla yüklemiş olduğunuz dosyayı silebilirsiniz. Arıza ile ilgili bildirim sürecini tamamladıktan sonra arızaya yapılan tamir ya da takip süreçleri başlamaktadır. Arızaya yapılan tamirler alanından sizler teknik destek ya da ilgili firmanın seçmiş olduğunuz ya da arızalı olan cihaz ile ilgili tamir süreçlerini takip edebilirsiniz. Şu alanda görmüş olduğunuz alanda seçilen kayıtlarda seçtiğiniz andan itibaren sağ tarafta yer alan alanda o arızanıza istinaden yapılan ve ilgili birim tarafından girilen tamir açıklaması, tamir yerinin neresi olduğu, tamir sonucunun ne olduğuna dair tamir bilgileri yer almaktadır. Birden fazla satır yer almaktadır. Fakat en güncel talebiniz en üstteki satırı teşkil etmektedir. Sol alt köşedeki alanda ise eğer değişen herhangi bir parça var ise eğer onlar kayıt altına alınmaktadır. Hareketleri alanından ise seçmiş olduğunuz ve arıza bildiriminde bulunduğunuz cihaza ilişkin hareketlilik sürecini takip edebilirsiniz. Cihazın sizden teknik destek birimine ya da teknik destekten ilgili firmaya transfer olduğuna dair hareketlilik kayıtlarının kontrolünü gerçekleştirebilirsiniz. Ben Ersin Biçer, katılımınız için teşekkür ederim.